bin sekiz yüz seksen sekiz sonbaharında Londra'nın Whitechapel bölgesindeki fakir sokaklar, tarihin en korkunç ve çözülemeyen seri cinayetler serisine sahne oldu. Beş kadın vahşice katledildi ve katil Jack the Ripper olarak anılmaya başlandı, ardında sadece dehşet değil, aynı zamanda sayısız soru işareti bıraktı. otuz bir Ağustos bin sekiz yüz seksen sekizde Mary Ann Nichols'ın parçalanmış bedeni Ripper'ın ilk bilinen kurbanı olarak bulundu. Onu kısa süre sonra Annie Chapman, Elizabeth Stride, Catherine Eddowes ve Mary Jane Kelly takip etti. Katilin kurbanlarına uyguladığı dehşet verici mütilasyonlar, onun cerrahi bilgiye sahip olabileceği yönünde spekülasyonlara yol açtı ve Londra'yı tam anlamıyla felç etti. Halk arasında büyük bir panik ve öfke dalgası yarattı. Polisin yoğun çabalarına rağmen Jack the Ripper'ın kimliği asla belirlenemedi. Olay yerindeki yetersiz adli tıp imkanları, tanık ifadelerindeki çelişkiler ve medyanın yarattığı histeri soruşturmayı daha da karmaşık hale getirdi. Prenses Diana'nın büyük büyük babası Prens Albert Victor'dan ressam Walter Sickert'a kadar yüzlerce şüpheli ortaya atıldı ancak hiçbiri kesin olarak kanıtlanamadı ve bin sekiz yüz seksen sekizden kalma mektuplar katilin kendisi olduğunu iddia eden notlar olarak kaldı. Resmi raporlar Jack the Ripper'ın gerçek kimliği hakkında somut bir sonuca ulaşamadı ve dosya bin sekiz yüz doksan ikide çözülemeyen olarak kapatıldı. Ancak Ripper'ın mirası günümüzde hala yaşıyor. Yüzlerce kitap, belgesel ve filmle bu gizem nesilden nesile aktarılıyor. D N A teknolojisi ve modern adli tıp yöntemleriyle bile kurbanların üzerinde bulunan az sayıdaki kanıt yıllar sonra yapılan incelemelerde bile kesin bir isim ortaya koyamadı ve Whitechapel sokakları hala bu karanlık hikayenin yankılarıyla dolu kaldı. Daha fazla tüyler ürpertici gizem için şimdi abone olun.